Merhabalar arkadaşlar, çok güzel bir bölümü geride bırakan Sevdim Seni Bir Kere bu bölümde neler olacak? Öncelikle videoya geçmeden İffet'in eski düşmanı İffet'i Yağız'ın elinden gelip alsın ve İffet cezasını bulsun diyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Ve öte yandan bir an önce de Mirza ve Leyla aşkı başlasın diyenler de videomuzu beğensin. Yaşar Bey hapisten çıkabilecek mi? Eylül Koray'ın evinde kalmaya devam edecek mi? Koray Eylül'le gerçek evlilik yapmak mı istiyor? Yağız Koray'a yaptıklarının cezası çeksin diye tutuklatacak mı? Tüm bu soruların cevapları için videomuzu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepimizin bildiği üzere Yağız ve Melek nişanlanmışlardır. Fakat bu durum fazla uzun sürmeyecek. Sadece nikah masasına kadar gidecek. Eylül ve Koray ise o nikaha gittikleri için Eylül de orada her şeyi görecek. Fakat hiç kimsenin beklemediği bir anda İffet'in eski düşmanı İffet'in karşısına çıkacak ve bu nikaha engel olacak. Yağız da bunları bildiği için nikah masasına kadar sakince hiçbir şeyi bozmadan İffet'i seviyormuş numarası yapacak. İffet hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Fakat kendi sonunu kendi getirecek. En son Koray'la görüşmelerinde Yağız onun eski düşmanının ismini öğrenmiştir. Bir önceki videomda da söylediğim gibi Gül ve Firdevs birleşmesiyle Leyla'ya o evi dar edecekler. Leyla'yı hizmetçi gibi kullanan Gül ve Firdevs Saadet Hanım'ın öfkesiyle karşılaşacak. Fakat Gül'ün yaptığı hainlik ise Mirza Gül'ü uyarmıştı. O tabloyu hazırlayıp şirkete göndermesini söylemişti. Fakat Gül bundan fırsat bularak o tabloya Leyla'nın bir şekilde zarar vermesini sağlayacak. Leyla da dürüstlüğü hakkında hiç kimse bir şey söyleyemez. Leyla yaptığı hatayı hemen Mirza'ya söylemiştir. Mirza tüm bu sorumluluğu ben Gül'e vermiştim, sen neden karışıyorsun diyerek Leyla'yı tersleyecek. Fakat Leyla'ya kızgın değildir. Çünkü onu yapmasını istediği kişi Gül'dür. Gül bu yüzden fırça yiyecek Mirza'dan. Öte yandan Deniz ve Fırat arasında ise bir ilişki başlayacak denemez şu an. Fakat Deniz'in Fırat'a karşı çok az da olsa hisleri başlamıştır. Fırat ona çok sempatik geldiği için Deniz ondan hoşlanmaya başlayacak. Ama bu tek taraflıdır şu anlık. İffet'in geçmişte kaçtığı kişiyi Yağız bulacak ve Yağız Meleğin gerçek yüzünü öğrenecek. Gerçek isminin İffet olduğunu ve pavyonda çalıştığını öğrenecek. Bakalım İffet şimdi ne yapacak? Bugünkü videom bu kadar. Beğendiyseniz, memnun kaldıysanız abone olmayı unutmayın.